Son bölümde Eleni sahneleri çok eleştiri alıyor. Eleni'nin Adil'in montunu koklayıp yüzüne sürmesi sosyal medyada olumsuz karşılandı. Sizce bu sahneler normal mi yoksa eleştirildiği kadar gereksiz mi? Taşacak Bu Deniz'in son bölümünden pek çok kesit sosyal medyada paylaşılarak eleştiri alıyor. Sahnelere gelin bir bakalım. En çok eleştirilen de Eleni mont sahnesi. Eleni Adil'in montunu kokluyor ve böyle seviyor. Bu sahne sosyal medyada çok paylaşılıyor ve çok eleştiri alıyor. Eleştirilmesinin sebebi de şu: Adil'i Eleni baba yerine koyuyor ama sonuçta resmi olarak bildiğine göre Eleni'nin Adil onun babası değil ve babası olmayan ama babası olarak manevi olarak görse de babası olmayan birinin montunu neden koklar ve seversin? Yani ne alaka deniyor burada. Yani siz bu sahne, bu mont koklama sahnesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Tek tek zaten Eleni'nin yaptığı hareketler bu hafta çok eleştirilmiş. Size de soracağım. Lütfen yorumlara da yazın. Bana da hani gereksiz geldi. Evet, baba olarak birini görebilirsin ama bu biraz şey gibi olabilirdi. Hani böyle yıllar geçmiş, yaşanmışlık var. Hani soruyorum da size mesela, siz babanızın montunu kokluyor musunuz? Genel olarak bu sahne gereksiz ve aşırı bulunmuş. Diğer bir sahnede Fadime'nin düğünü öncesindeki sahneler. Orada Fadime'nin gelinliğini tek başına ütülemesi, giymesi ve bunları yaparken de ağlaması ve moralinin bozuk olması, etrafında kimsenin olmaması o anlarda, Eleni'nin de etrafında insanların olması, bu sahneler de sosyal medyada çok eleştirildi. Bu sahneleri izlerken yan odada da aynı şekilde Eleni'nin saçlarının uçlarını taranması da çok eleştirilmiş ve Fadime'ye sosyal medya kullanıcıları, dizi izleyicileri üzülmüşler. Orada Esme ve İlve'nin Fadime ile ilgilenmek yerine Eleni ile uğraşması çok eleştirilmiş. Bence Eleni'nin saçlarının uçları değil de Fadime'nin o gözyaşı orada daha önemliydi. Fadime'yi yalnız bıraktılar. Bu gelinlik sahnesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben gerçekten Fadime'ye çok üzüldüm. Bir diğer eleştirilen sahne de Eleni ve Adil'in kuymak sahnesi. Ekmeği kuymağa banıp birbirlerinin ağzına böyle yediriyorlar. Bu sahne de çok eleştirilmiş. Çünkü bunlar birbirlerine tamam baba kız olarak kabul etseler de kimse bilmediği için baba kız olarak gözükmüyorlar. Bu sahneler fazla modern ve aşırı bulunuyormuş. Peki siz bu kuymak sahnesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce de fazla modern mi gözüküyor? Yoksa Eleni ve Adil'in fazla samimi olması normal mi? Şimdi eleştirilen bir diğer sahnede Eleni'nin düğün sonundaki o yaptığı hareket. İnsanlar Eleni'nin buradaki konuşmalarını da çok eleştirmiş. Yani diyorlar ki seninle ilgili hiçbir şey yok. Sen neden ilgiyi sürekli kendine çekmeye çalışıyorsun? Her şey seninle ilgili değil diye pek çok paylaşım yapılıyor. Yani siz bu sahne hakkında ne düşünüyorsunuz? Şöyle bir şey var.
Evet, hani burada mesela Eleni'nin bunu yapmasına hiç gerek yoktu. Yani düğün bitti, tamam. Sen burada çıkıyorsun, bunu söylüyorsun. Gerek var mıydı düğün sonunda? Evet, yoktu yani. Şöyle mantıken yani. Ya bu bölümün sonu ve bölümün sonunda bir şey olması gerekiyor. Bu görevi o üstleniyor ve Eleni hemen ortaya çıkıp bir şeyler söylüyor. Yani şöyle baktığımda bence bu bölüm Eleni karakterinin en fazla eleştiri aldığı bölümdü. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Sizce de Eleni bu bölümde ileri mi gitti? Sizce de Eleni sürekli ilgi üstünde mi tutmaya çalışıyor? Eleni karakteri daha mı zorlama olmaya başladı? Neler düşünüyorsunuz Eleni hakkında? Lütfen fikirlerinizi benimle paylaşın.